Herkese merhaba, ben Bison Walker. Yine bir cuma günü ve hafta sonu İddaa bülteni ve yorumlarıyla birlikte sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi geçen hafta her cuma burada olmak kaydıyla sözleşmiştik ve sözümü tutmanın mutluluğuyla yine sizlerin karşısındayım. Perşembe günü, yani dün de Spor Toto ile ilgili tahminlerimi kanala yükledim ve gerçekten çok olumlu dönüşler aldım. Bunlar için herkese tek tek teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra hem izlenme sayımız hem abone sayımız oldukça artar. Çünkü artık kanal daha ne yaptığını bilen, daha standart ve sabit zamanlarda sizlerle birlikte olan bir kanal olacak. O yüzden dolayı ikinci haftaya da bunu taşıyabildiğim için mutluyum gerçekten. Bu hafta da sizler için cumartesi ve pazardan karışık 9 tane maç yorumladım ve sizlere bu 9 maçı önereceğim. Tabii ki içinde Fenerbahçe Beşiktaş derbisi de olacak. Çünkü bazen her maçı bültene almıyorum ama ayırdığım, yorumladığım maçların içinde bu hafta bu maçta olacak. Maçlara isterseniz geçelim. Rize Spor Galatasaray maçıyla başlamak istiyorum ben. Galatasaray geçen hafta iç sahada 1-1'lik bir Kayseri beraberliğiyle ayrıldı. Ben WhatsApp gruplarımda bunu 3.5 gol altı olarak önermiştim. Ve gerçekten de temiz bir orandan kazanmayı başarmıştık. 1.48 gibi bir oran vardı. Bu hafta tam tersi 2.5 gol üstü olarak önermek istiyorum ben sizlere bu maçı. Birincisi Rize'nin hücum hattı gerçekten iyi işler yapıyor. Bildiğiniz gibi Boldrin zaten geçen seneler bu takımın içinde olan ve takımı yöneten oyuncu konumunda. Yine aynı performansı devam ediyor. Benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Boldrin'i ve Kasımpaşa'daki Hajradinović'i gerçekten Anadolu kulüpleri için ben muazzam ikili olarak görüyorum. Hem Morozcuk hem de sağ beklerin şu an hatırlayamadığım isimlerini, sağ ve sol beki de hücuma oldukça katkı veriyor. Remi'nin de eğer bu maçta sahada olursa çok büyük fark yaratacağını düşünüyorum ben Rize Spor adına. Diğer tarafta Galatasaray'a gelirsek Galatasaray eksiklerini aradı açıkçası. Falcao tartışılan bir isim. Şöyle aldığı süre itibariyle tartışılan bir isim. Ama geçen hafta eğer Kayseri maçında sahada olsaydı muhtemelen gelen pozisyonların en az yarısını gole çevirirdi. Falcao oynadığı maçlarda bu kadar net pozisyon üretememişti Galatasaray. Geçen hafta herhalde Falcao çok ah çekmiştir, keşke sahada olsaydım diye. Bu hafta yine olmayacak. Ama geçen haftaki kadar da ben Galatasaray'ın beceriksiz olacağını düşünmüyorum. Mutlaka Galatasaray gol bulacaktır. Ama Rize'de karşılık verecektir. Remy geçen hafta birkaç dakika süre aldı. Yani artık tekrar sahadaki yerini alabilir. Olmasa bile Şikoda gerçekten iyi bir golcü. Geçen sene de zaten biz Şikoda'nın çok iyi işler yaptığını görmüştük. Bu sene iyi de aslında kötü başladı Rize. Ama daha sonra seri galibiyetler ve oynadıkları pozitif futbolla biraz daha sanki güvenleri yerine gelmiş gibi. Ben karşılıklı gollerle birlikte maçın üste taşınacağını düşünüyorum açıkçası.
2.5 gol üstü 1.58 oran. Bence gayet güzel, ideal bir oran. Taraf bahsi biraz riskli. Tabii ki isteyenler Galatasaray galibiyetini alabilir ki favoridir. Ama ben 2.5 gol üstünü sizlere önermek istiyorum. Ekstra ne oynamak istiyorum derseniz eğer kart bahsi baktığımda kapalıydı, eğer açılırsa kart bahsine de yönelebilirsiniz. Kırmızı kart olur mu bilmiyorum ama hani sarı kartların sayısı anlamında 3.5 4.5 gibi eğer seçenekler açılırsa deneyebilirsiniz. Ama ilk tercihim tabii ki 2.5 gol üstü olacak sizler için. İkinci maçım Manchester City Burnley maçı. Manchester City artık bir zahmet handikap yapsın diyorum kendi sahasında, iç sahada. Rakip uygun Burnley. City biraz toparlanma sürecinde olmak zorunda. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos deplasmanında 1-0 kazansa da çok fazla güven vermedi. Güven vermeyerek de devam ediyor. Geçen hafta Tottenham gerçekten şahmat çekti Mourinho Pep Guardiola'ya. Mourinho bence şu ana kadar müthiş formda gidiyor ki benim sevdiğim hocalardan ve keyif aldığım hocalardan bir tanesi. Kitabını da hatta şurada göstereyim. Çünkü keyif aldığım, zevk aldığım adamlardan bir tanesi. Kitabını da okudum. Gerçekten özel biri. Benim için ayrı bir yeri var. Onun bu formu da açıkçası beni mutlu ediyor. Geçen hafta ben Pep Guardiola'nın biraz daha artık işleri sıkı tutmak zorunda olduğunu anladığını düşünüyorum. Ve ben bu hafta artık bir City'den patlama bekliyorum. Handikaplı 1.35 oranıyla deneyebilirsiniz. Ama ben oranı bir tık daha yükseltmek istiyorum, biraz daha risk almak istiyorum derseniz City her iki yarıyı da kazanır oranı 1.90. Bence güzel 1.90 iç sahada City için ideal bir oran denenebilir diye düşünüyorum ben. Diğer maçımız Everton Leeds United maçı. Haftanın bence keyifli güzel maçlarından bir tanesi. Vaktiniz olursa bu maçı izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. En başta onu söyleyeyim. Ben yine 2.5 gol üstü önereceğim maçlardan bir tanesi olacak bu. Geçen hafta Everton'ı ben yine grubumda 2.5 gol üstü düzeltiyorum. Direkt Everton galibiyeti olarak vermiştim ki deplasmanda çok iyi bir orandan kazanmıştık. Leeds United Arsenal maçı vardı bildiğiniz gibi geçen hafta. Canlıdan da ben grupta 2.5 gol üstü olarak önerdim. Ama canlıdan da tekrar Leeds United'ın gol atarını önerdim. 3 topu direkten döndü Leeds United'ın. Evet, tam 3 top direkten döndü. Ama bu her maçta olacak bir durum değil. Ben bu maçta artık o şanssızlıkların da kırılacağını düşünüyorum. Bir takımın da 3-0 alabilir mi? İnanın bu maç her şeye gebe, her şey olabilir. Everton'da James Rodriguez mükemmel bir sezon geçiriyor. Açıkçası ben İngiltere'ye bu kadar çabuk uyum sağlayacağını düşünmemiştim ama gerçekten mükemmel işler yapıyor, muazzam işler yapıyor. Ben hem Everton'ın hem de Leeds United'ın oyun yapılarını da göz önünde bulundurduğumda, geçen haftaki Leeds'in şanssızlığını da bir tarafa bırakırsak Bielsa'nın da oyuna bakış açısıyla birlikte, Leeds'in hocasından bahsediyorum.
Everton maçında zaten Carlo Ancelotti var. Muazzam bir adamdan bahsediyoruz. Almadık kazanmadık kupa bırakmamış bir teknik direktörden bahsediyoruz. Sahadaki oyuncu kalitelerini de göz önüne aldığımızda bu maçın 2.5 üste gitmemesi için bir sebep görünmüyor. Umarım yanılmayız ve 2.5 gol üstü hep birlikte maçı taşırız diye umut ediyorum. Diğer seçenek de aslında bu maçta da kart seçeneğine yönelebilirsiniz. Sert bir maç olabilir. Everton hızlı atakları kesmek adına sık sık faul yapan bir takım. Bu da kartı biraz daha yönlendiriyor bizleri. Diğer arkadaşlarım 3.5 kart üstü deneyebilirler. 1.67 oran, 2.5 gol üstü de 1.45 oran. Bence 1.45 oran denenebilir. Güzel bir oran iki takım açısından. Diğer maçımızda İspanya'ya gidelim. Real Madrid Alaves maçı. Real Madrid'in ben kazanacağını düşünüyorum. Inter'e Şampiyonlar Ligi'nde 2 gol birden attılar deplasmanda ve gol yemediler. Real Madrid gerçekten kültürü olan benim özel sevdiğim takımlardan bir tanesi. Mourinho'nun da orada çalışmış olmasının da etkisi var bunda. Diğer taraftan kraliyet gelenekleri olan bir takım. Mesela Los Galacticos yapıp birçok yıldızı bir arada toplayıp bir anda onları dağıtabilen de bir takımdan bahsediyoruz. Barcelona biraz daha gelenekçidir ama Real Madrid her sene kadrosunu direkt değiştirebilir. Biraz daha o yüzden farklı geldiği için beni de biraz cezbediyor. Ben özellikle Hazard'ın takıma dönmesiyle birlikte, sakatlıktan atlattıktan sonra takıma dönmesiyle birlikte Real Madrid'in biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Hazard çok özel bir oyuncu. Hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı oyun gerçekten üst düzeydi. Oyunun her anında Hazard vardı. Bence Real Madrid ataklarını şekillendiren önemli unsurlardan bir tanesiydi. Ben iç sahada Alaves'i yeneceğini düşünüyorum. Oran 1.25 düşük gibi görünüyor. Ama kupon tamamlamak adına bence çok güzel. Real Madrid'de iç sahada 1.25 bir daha göremeyebiliriz. Çünkü form grafiği artarak gidiyor. Benzema'nın sakatlığı vardı. Dönecek mi bilmiyorum. Ama Hazard'ın orada olması bana güven veriyor açıkçası. Ramos'un olmaması belki biraz soru işareti olabilir. Ama ben Madrid'in iç sahada kazanacağını düşünüyorum 1.25 orandan. Bence denenebilir. Güzel bir oran kuponu tamamlamak adına. Almanya'ya geçelim. Leverkusen Hertha Berlin maçı. 2.5 üst beklediğim maçlardan bir tanesi. Leverkusen hafta içi Avrupa Ligi'nde 4 gollü bir galibiyet aldı. Ben yine aynı tarifeyi ligde de uygulayabileceğini düşünüyorum. Tek taraflı 3-4 gol atabilir mi bilmiyorum ama karşısında buna destek verebilecek, gollerle destek verebilecek olan bir Hertha Berlin'den bahsediyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi Everton maçında, Everton Leeds maçında bir takım 3-0 yapabilir mi? Yapabilir. Aynı şekilde Leverkusen Hertha maçında da aynısı söz konusu. Belki Hertha 3-4-0 yapamaz ama Leverkusen yapabilir. Bu potansiyeli var. Bunu bize defalarca gösterdiler. Hertha'nın da karşılık verme ihtimali olduğundan dolayı 2.5 gol üstü sanki ideal gibi duruyor. Ben riski bir tık daha arttırmak istiyorum arkadaş diyorum diyen arkadaşlarım da 3.5 gol üstüne yönelebilirler. 2.10. Bir gol arasında bu kadar oran farkı olması da beni biraz cezbetti açıkçası. 2.5 gol üstüne 1.45 verirken 3.5 gol üstüne 2.10 veriyor. Bence çok güzel, muazzam bir oran.
Ben 2.5 gol üstü olarak Leverkusen Hertha maçını sizlere önermek istiyorum. Yine Almanya'dan Borussia Dortmund Köln maçı. Aslında Borussia Dortmund Köln'den ziyade Haaland Köln demek daha doğru olur. Haaland muazzam, mükemmel bir performans sergiliyor. Onu durdurmak gerçekten çok güç. Bu yaşta bu kadar gol sayısına ulaşmak hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Bundesliga'da gerçekten özel bir oyuncu olma yolunda hızla ilerliyor. Bayern Münih ne zaman ona göz koyacak bilmiyorum. Bir ara aralarında yaptığı bir anlaşma vardı. Dortmund'dan Bayern oyuncu transferi konusunda direkt transfer olmaması adı altında rekabeti arttırmak için. Hala geçerli mi, bitti mi bilmiyorum. Ama eğer öyle bir şey yoksa da bir şekilde Bayern Münih Haaland'ı alacaktır oradan. Çünkü çok acayip bir performansla geliyor. Bu maçta yine gol atabilir. Karşısında Köln var. Köln'le tehlikeli bir takım. Eğer arkada açık alan bulursa bunları kesinlikle değerlendirebilir. Duran toptan gol bulma ihtimali var. 2.5 gol üstü 1.30 oran. Bence aynı Real Madrid maçı gibi biraz daha olası, biraz daha olasılığı yüksek bir maçtan bahsediyoruz ama oran düşük 1.30. Riski karşılamıyor derseniz de 3.5 gol üstüne yönelebilirsiniz. Almanya'da geçen hafta bildiğiniz gibi Dortmund ilk yarı 1 gol ya da 2 gol bitirmişti, hatırlamıyorum. Ama ikinci yarı 4'te 5'e 5-2 bitmişti maç. Yine öyle bir senaryoda karşı karşıya gelebiliriz. Real Madrid maçını demişken şöyle bir şey aklıma geldi, unutmadan onu da söyleyeyim. Real Madrid Alaves maçında farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Mesela ilk yarı 1.5 gol üstü ya da ilk golü Alaves atar 2'den 1. Bunlara açık bir maç olabilir bu. Çünkü Alaves gücü yok, kazanmaya gücü yok. Ama tehlikeli olabilir Ramos'un olmamasından dolayı. Yani gol bulma ihtimali var. Sırf Ramos'un olmamasından kaynaklı bir durum bu. Gol bulabilir. Özellikle ilk yarıda ya da erken bir gol bulursa Real Madrid maçı çevirme adına da hamleler yapabilir. Ondan dolayı yani o maç aklınızda bulunsun diye küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Araya girdim. Dortmund Köln maçına tekrar dönüyorum. İsteyen arkadaşlarım 2.5 gol üstü, dileyenler de 3.5 gol üstünü alabilirler. Gelelim derbiye. Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Aslında derbiler, özellikle Fenerbahçe Galatasaray arasında oynanan derbiler çok fazla gollü geçmiyor. Çok fazla kart olan maçlar oluyor. Biraz daha tatsız tutsuz ama diğer taraftan Fenerbahçe Beşiktaş maçlarına baktığımız zaman çok güzel maçları hatırlıyoruz. Yakın zamanda 3-0'dan 3-3 maç var. Geçen seneki 2-1'lik maç var. Caner'in orta yaptığı, Gökhan'ın ön direkte attığı. Bu sefer tam tersi takımdalar. İkisi birden Fenerbahçe'de. İlginç anların olacağı keyifli bir maç bekliyorum. Ben ondan dolayı 2.5 gol üstüne yönelmek istiyorum. Tabii ki sadece geçmişten gelen bir alışkanlıktan bahsetmek doğru olmaz. Sadece onun üzerine yorum yapmak doğru olmaz.
Beşiktaş'ın defans hattı oldukça problemli. Geçen hafta Başakşehir karşısında maçı 3-0 getirmelerine rağmen maçı koparamadılar. Tabii ki bundaki en büyük etken defansif zafiyetleri. Giuliano ve Chadli girince defansın ne kadar sıkıntılı olduğu bir anda ortaya çıktı. Tabii ki fizik kondisyon açısından da düşüşler söz konusu oldu. Fenerbahçe'nin geniş bir kadrosu var. Her ne kadar Samatta sakat olsa da, Enner Valencia Covid'li olsa da hala kenardan oyuna etki edebilecek oyuncuları var. Ferdi mesela uzun zamandan beri unutmuştuk. Hafta içi kupa maçında çok güzel performans sergiledi. Thiam aynı şekilde daha önceki dakikalarını çok iyi değerlendirememişti. Ama o da hafta içi kupa maçında iyi bir performans sergiledi. Kemal Adem'i son vuruşu gerçekten çok iyiydi. Ayak içini köşeye bırakması o boyda o fizikte bir oyuncu için dikkat çekiciydi. Yani Fenerbahçe'nin biraz daha oyuna hamle ihtimali yüksek. Bunların hepsi Beşiktaş defansını zorlayabilecek hamleler. Diğer tarafta Beşiktaş'ın artıları, gol bulma yönünde artıları. Sağ tarafı iyi işliyor açıkçası. Hem sağ bek Rozier hem de önünde oynayan Ghezzal iyi işler yapıyorlar. Oradan iyi bindiriyorlar. O tarafta Caner'in oynayacağını düşünürsek biraz defansif zafiyet de söz konusu olabilir. Perotti de Caner'in önünde oynayacak. Hem Perotti hem Caner orada biraz sanki savunma anlamında aksayabilir. Tabii ki oraya bir önlem düşünüyordur. Beşiktaş hücumu sırasında Gustavo oraya kayabilir. Ozan oraya kayabilir. Nasıl şekillenecek oyun bilmiyorum. Ama Beşiktaş'ın da kendi sahandan, Beşiktaş'ın solu, Fenerbahçe'nin solundan bir koridor bulabilir diye düşünüyorum. Keyifli, gollü bir maç düşünüyorum ben. Hatta risk alanlar 3.5 gol üstü de deneyebilirler. Diğer taraftan bu maç için bol korner de bekliyorum ben. Birincisi Beşiktaş defans hattının tehlikeleri biraz daha oyuncu bazında derbi heyecanlı yeni yaşayan oyuncular da olacak. Tecrübesizlik de olacak. Topu bir an önce uzaklaştırma çabasıyla korner sayısı miktarı da azalabilir. Keza öyle Fenerbahçe'de de Beşiktaş'ın hızlı hücumlarını, çünkü Beşiktaş mutlaka kontra oynayacaktır. Kontra edecektir. Çünkü Fenerbahçe'ye önde basarsa çok büyük sıkıntılar yaşayabilir. Fenerbahçe'de arkada değerlendirecek ve oraya top atabilecek çok iyi, çok usta oyuncular var. Hızlı ataklarda Fenerbahçe bir an önce savuşturmak adına topu taca korner atabilir. Korner sayısı fazla olabilir. Dileyen arkadaşlarım 8.5 korner üstü 1.30'dan bir tık daha yükseldi. 9.5 korner üstünde 1.67 orandan deneyebilirler. Ama ilk tercihim 1.40 oran ile 2.5 gol üstü olacak sizlere. Tekrar İngiltere'ye dönelim. Chelsea Tottenham maçı. Açıkçası bu haftanın heyecan veren maçlarından bir tanesi. Bu hafta gerçekten çok güzel maçlar var. Hem Dortmund Köln maçı, diğer tarafta Everton Leeds, Chelsea Tottenham, Fenerbahçe Beşiktaş, bu maçların hepsini izlemek istiyorum. Umarım vaktim fırsatım olur ve izlerim. Chelsea Tottenham, biraz önce Tottenham'ın başında Mourinho'dan ve özel hayranlığına zaten bahsettim ama diğer tarafta Chelsea'de gerçekten iyi bir kadro kurdu.
Hem Timo Werner oraya iyi adapte oldu, iyi uyum sağladı. Açıkçası onun da ben bu kadar çabuk adapte olacağını düşünmemiştim. Hakim Ziyech iyi işler yapmaya başladı ki iyi oyuncu zaten. Bir ara Fenerbahçe'nin gündemine de gelmişti çok önceden. Ama olmamıştı. Şartlar onu Ajax'a götürmüştü. Oradan da şu an Chelsea'de izliyoruz zaten. Chelsea'nin hücum gücü çok iyi. Tottenham'ı zaten anlatmaya gerek yok. Eğer fare deliği kadar bir açık bulurlarsa mutlaka orayı değerlendiriyorlar. Kane ve Son acayip formdalar. Diğer taraftan Gareth Bale hamle oyuncusu olarak kulübede bekliyor. Şu an 11 başlamıyor ama hamle oyuncusu olarak çevirdiği maç dahi var. Ben yine Gareth Bale'in de oyuna sonradan girip ki bu vitrin maçı olduğundan dolayı biraz daha özgüvenli, biraz daha vitrine çıkma amaçlı kendini göstereceklerini düşünüyorum. Kane ve Son gerçekten çok iyi işler yapıyorlar. Ama diğer tarafta Chelsea'nin savunma, düzeltiyorum, hücum hattı da her an gol bulabilecek nitelikte oyuncular. Ondan dolayı karşılıklı gol var. Bu maçın çok ideal olacaktır. Geçen hafta Tottenham City'yi yendi. Bu Chelsea'de çok rahat yenebilir anlamına gelmiyor. İngiltere'de her an her şey olabilir. Biraz daha takımlar çünkü birbirine denk, biraz daha oyuncu kaliteleri birbirine denk. O yüzden ben bu maç için taraf bahsini riskli buluyorum. Her ne kadar gönlüm Tottenham'dan yana olsa da karşılıklı gol varı 1.50 oranıyla sizlere önermek istiyorum. Bence haftanın bana göre olması gereken maçlarından bir tanesi. Umarım yanılmayız ve hem zevkli bir maç izleriz hem de karşılıklı gollerle iddiamızın kazandığı bir hafta olur diyorum. Son maçım, analiz etmek istediğim son maçım Barcelona Osasuna maçı. Bu maç üstünde <laughs> şöyle bir şey var. Ben Messi'nin biraz fark yaratacağını düşünüyorum. Hatta böyle iddaa futbolla iç içe olan arkadaşlarımın çok kullandığı tabiri vardır hatta. Getir oradan bir Osasuna, Messi kardeşim hat-trick yapacak diye. Ender gelişen Osasuna atakları gibi böyle klişe olmuş laflar, cümleler vardır. Bu hafta Barcelona Osasuna maçıyla karşı karşıyayız. Ben Barcelona'nın handikaplı rahat bir galibiyet alacağı kanısındayım. Barcelona handikapına da 1.58 veriyor. Bu hafta içi Messi yoktu kadroda. Çok değişiklikler oldu bildiğiniz gibi Kiev deplasmanında ki ona rağmen kazandılar. Evet, Barcelona güven vermiyor. Bir çalkantılı bir dönem geçiyor. Bir değişim sancıları var Barcelona'da. Bunu çok net hissediyoruz. Çok da güvenilir bir bahis değil aslında. Ama ben bir, rakibin Osasuna olması. İki, hafta içi Messi oynamadı ama ben bugün yani bu hafta oynayacağını düşünüyorum lig maçında. Diğer taraftan Maradona'nın vefatı nasıl dün Spor Toto'yu yorumlarken Napoli üzerinden yorumlamıştım. Bu maçta da ben Messi üzerinden yorumlamak istiyorum bunu. Çünkü Messi'nin röportajlarında zaten sık sık dile getirdiği şey var. Karşı kıyaslanıyorlardı sürekli Maradona'yla. Acaba dönemin Maradona'sı mı diye. Messi'nin buna çok güzel cevapları, çok net cevapları vardı. Tabii ki çok özel hayranlık duyduğu bir oyuncuydu.
Ben biraz daha Messi'nin bu maçta hani ona ithaf edeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı Messi'nin biraz daha motive çıkacağını düşünüyorum maça. Eğer oynarsa, ki ben oynayacağını düşünüyorum. Barcelona ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ve 1.58 oranda bana göre çok güzel bir oran. İç sahada handikaplı birden bahsediyorum, 1.58. Gerçekten çok güzel bir oran. Ben Barcelona'nın da kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Rahat gelecek bir maç olarak düşünüyorum. Oranı bir tık daha yükselteyim derseniz eğer iki yarıyı da Barcelona kazanır 2.30 bence bu sezonun en iyi oranlarından bir tanesi. Gelir mi gelmez bilmiyorum ama Osasuna karşısında iç sahada Barcelona iki yarıyı da kazanır 2.30 oranı denenebilir. Ben denemek istiyorum. Sizlere de öneriyorum. Bir daha bu kadar güzel bir oranı bulamayabiliriz. İki yarıyı da Osasuna karşısında Barcelona kazanması 2.30 bence denenebilir bir oran. Toplamda, özür dilerim. Toplamda 9 maçı yorumladım. Umarım çok fazla başarı sağlarız. Umarım 9'u birden gelir. Ama araya bir iki tane de karışırsa umarım siz içinden doğru tahminleri seçip kuponunuza dahil edebilirsiniz. Bence güzel, ideal seçimler. Umarım kazanırız. Umarım düşündüğümüz gibi sahaya yansır. Bizler de güzel, keyifli bir haftayı geride bırakmış oluruz. Spor Toto hem de üzerine iddaa, ikisi de bu hafta üst üste kazanırsa bizim için çok güzel bir haftayı geride bırakmış oluruz. Haftaya Perşembe günü Spor Toto, Cuma günü de yine İddaa bülteni, iddaa yorumlarıyla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın demeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bundan sonra artık kanal abone sayısı biraz daha yükselirse hem siz hem de ben mutlu oluruz. Onun dışında yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.